Ay tamam tamam, ben şey yaparım. Arayacağım tamam. Tamam tatlım, hadi bye. <laughs> Pardon, bekleme salonu burası mı acaba?
Evet.
Doğru geldim o zaman. Peki beklemek için ne yapmak gerekiyor?
Beklemek gerekiyor.
Nasıl yani?
Çok zor bir şey değil. Gel otur şöyle. Olaylar kendiliğinden gelişecek.
Nasıl? Anlamadım ama. <laughs>
Sıra numarası aldınız mı siz?
Yo.
Alman gerek.
Nasıl alınıyor? İnternetten sipariş versem hemen gelir mi acaba?
Şu makineden alabilirsiniz.
Ay benim nakdim yok ki üstümde. Kart geçiyor mu? Ben hemen buraya arıyorum, bana nakit vakit geçsinler.
Canım, o parayla satılan bir şey değil. Şuradaki makineye gideceksin.
Haha.
Yapacağın işlemin tuşuna basacaksın. O da sana sıra numarası verecek. Bu kadar basit.
Bedava mı? Beleş yani. Ay hiç sevmem böyle şeyler.
Bu salaklığın orijinal mi yoksa estetik mi?
Ben tamamen orijiyim. Hiçbir yerimde estetik yok yani, öyle düşün.
Çattım kızım Aysel. Ah.
Bu ne?
Sıra numarası işte.
Ay çok sağ olun. Ben ne kadar vereceğim şimdi size o zaman?
Yok yok, gerek yok. İşime yaramıyordu, sizde kalabilir.
Ay hayatta olmaz. Ben şimdi size borçlandım yani. Bir dakika. Ben sizi Instoş'tan takip etsem. Ben Instagram fenomeniyim de. Benim bir sürü takipçim var. Ben sizi takip ettiğimde benim fanlarım hemen böyle atlayacaktır sayfanıza. Likelayacaklar, beğenecekler. Instagram kullanıcı adınız ne sizin?
Kullanmıyorum ben.
Ne?
Instagram.
Neden?
Öksürük yapıyor bende.
Nasıl ya? Anlamadım. Ay anlamadım ben.
Latife ettim çünkü.
Memnun oldum Latife Hanım.
Hayır canım, ismim Aysel.
Latife dedin adınız.
Onu şaka mahiyetinde söyledim.
<laughs> Ay çok tatlısınız. Şaka olsun diye başka isim mi kullandınız? <laughs> Benim adım da Buccio. Yani Burçin ama kullanıcılarım bana Buccio diyorlar.
Çok memnun oldum.
Twitter adresiniz yok mu? Sizi oradan takip etsem instoşunuz yoksa.
Yok, o da yok. Sosyal medya kullanmıyorum ben.
Neden?
Çünkü sosyal medyaya ayıracak pek vaktim yok. Ona ayıracağım vakti sosyal sigortalara ayırıyorum.
Ay vallahi çengel bulmaca gibisin, seni çözemiyorum Aysel. <laughs> Sen ne işle meşgulsün?
Aslında ilaç mümessiliyim ama şimdi komilik yapıyorum.
Haha.
Çünkü kendi mesleğimi yaptığım zaman emeklilik maaşımdan düşüyor. O yüzden de komiyim.
Bence de çok komiksin.
Komik değil, komi. Aman neyse, EYT'liyim işte.
AYT. Hiç duymadığım bir kısaltma. Screenshot SS değil, TBT değil, FF vermek değil. AYT ne be Aysel?
Birincisi AYT değil, EYT. İkincisi de emeklilikte yaşa takılanlar.
Nasıl yani?
Yani emeklilikte yaşa takılmış bir işçiyim diyelim senin anlayacağın.
Anlayacağım diyorsun ama anlamayacağım şekilde konuşuyorsun Aysel. Aa, dur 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 dur. Sen şu Bro'nun dediği arkandan emekli olamak isteyen gruptansın değil mi?
Bro kim?
Bro, Buriş benim menajerim. Yani benim sponsorum. Bak bunları, bunları, bunları falan hepsini o aldı.
Ya niçin?
Hı.
Cömert adam içinden geliyor böyle, içinden. Yani tam da öyle biri değil. Şöyle ki böyle yazın biz tatile gittik. Böyle bir iki gün falan böyle gezdik ettik. Gece böyle içmişiz, sabah bir uyandık. Aa gece neler oldu gibisinden. Ama bak karısına çok aşık yani. Çok aşık, ben sana diyeyim. Hı hı.
Bak şimdi de ben seni anlayamadım.
Ya.
Ama neyse, o buriş midir, bro mudur nedir ona söyle. Biz öyle erkenden emekli olmak falan istemiyoruz. Biz hakkımız olanı almak istiyoruz.
Ama buranın dediğine göre siz yattığınız yerden hop kazanıyormuşsunuz. Buriş patron olduğu ve çok çalışan olduğu için bunların hepsinin en iyisini en iyi şekilde biliyor. Ben sana diyeyim. Hı?
Patronsa işine geldiği gibi biliyordur ama.
Yok kız, Buriş çok cömert adam. Arada bir gelip benim evimde kaldığı için bak düşün. Aylardır benim evimin kirasını ödüyor ya, öyle düşün yani.
Ya sabır. Bak o buraya söyle, ben 18 yaşımda çalışmaya başladım. Eşek gibi de çalıştım affedersin. Hayır gocunmam, yine çalışırım, çalışıyorum da. Allah sağlık versin daha çok çalışayım.
Ay amen.
Ama benimle aynı koşullarda olanlar emekli oldular, ben olamadım. Ben 99'dan sonraya kaldığım için olamadım. O zamanlar 3 yıllık işçiydim.
3 yıllık işçi nasıl emekli olacak ki Aysel?
3 yıllık işçi emekli olmayacak. Prim gün sayım tamamlandığında emekli olamadım. Bunu söylemeye çalışıyorum.
Neden?
Yasa değişti çünkü. Benimle aynı koşullarda başlayanlar 20 yıl önce başladıkları için emekli olabildiler. Ama ben 99'dan sonrasına kaldığım için olamadım. Onlarla aynı haklara sahiptim üstelik.
Anlamadım ama size bu hak verilmediyse bak kesin, kesin bir bildikleri vardır yani.
Diyorsun.
Ay Aysel, sen gencecik kadınsın. Git çalış bir zahmet.
Olur, olur çalışayım ama ben çalıştıkça emekli maaşım düşüyor.
Sen emekli değilsin ki, neden emekli maaşından düşüyor Aysel?
Yani ileride alacağım emeklilik maaşı düşüyor demek istiyorum.
Aa, ay niye ki?
Biz de bunu söylüyoruz işte niye ki diye. Çalıştığım için cezalandırılıyorum yani öyle anla diyeceğim ama senin onu anlayabileceğini pek sanmıyorum.
Ay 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 çok saçma vallahi Aysel, bunların hepsi gerçekten çok saçma.
Senin Instagram'da kaç takipçin var?
98 bin. Yani 100 bin sayılır. Yakında 100 bin olacağım.
Heh. Tamam o zaman şöyle düşün. Senden 5 yıl önce Instagram açmış biri 100 bin takipçiye ulaştığında Instagram ona para bağlıyor.
Hı hı. Ha?
Gelir ücreti, reklam ücreti falan ne varsa hepsini Instagram karşılıyor. Ve bu kişi 100 bine ulaştığı için artık yeni reklam, yeni fotoğraf eklemesine gerek yok. Instagram ona her halükarda bu parayı veriyor. Sonra sen de Instagram'a giriyorsun. Sana da aynı vaatlerde bulunuyor ama sonrasında fikrini değiştiriyor. Sen de 100 bine ulaşıyorsun ama onun kazandığı haklara sahip olamıyorsun.
Ay böyle saçma şey mi olur Aysel?
Heh, işte git sor bakalım bunu broya. Bu saçmalık de. Üstelik ona verilen hak sana verilmediği için sen 100 bine ulaştığında hala her gün fotoğraf yüklemek zorundasın.
Hı.
Kendi reklam gelirini kendin elde etmek zorundasın. Her gün fotoğraf yüklediğin için de takipçin azalıyor.
Ne?
Ay çok saçma bu Aysel.
Ya böyle saçmalık mı olur? Ben de bunu söylüyorum işte. Neyse, bir gün gerçekleri anlama gayretine düşmek zorunda kalırsan dünyanın toz pembe olmadığını görürsün. Benim sıram geldi, gitmek zorundayım. Sen de orayı takip et, sabaha kadar beklersin sonra. İyi günler.
Sana da. Ay. Ay keşke Su Kezoş'la bir fotoğraf çektirseydim ya. Halkın içine karışmış Burço imajı süper olurdu. Neyse. O zaman şöyle yazalım. Beklemacalar. Beklemacalar. Ay diyecekler ki bu kız da halktan biri, bizden biri. Ay canım halkım, sizi çok seviyorum.